Arkadaşlar bunları önceki videomda göstermiştim şunun ne olduğunu. Şöyle. Bu da pembesi. Bu da mor renkli olanı. Şimdi yanında bir de böyle bir şey vardı. Bu da onun. Biz bunun meşalesi diye aldık ama sanırım meşalesi değilmiş. Hemen açmak istiyorum ben bunu. Evet. Açıl. Açıl susam açıl. Neyse şöyle bir açalım. Ne olduğunu görmek istiyorum. Bu meşale mi yoksa bir yiyecek mi? Şöyle bir şey. Aa, tamam. Şimdi açıyorum ben bunu. Anladım ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar içinde gördüğünüz gibi çubukları var. Ve bu şekilde güzelmiş. Beğendim. Şu.